Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bir son dakika açıklaması AK Parti'den geldi. AK Parti'den artık emeklilerle ilgili Ocak ayına kadar sürekli açıklamalar gelecek diye size duyurmuştuk zaten. Ama bu sefer gerçekten çok detaylı bir açıklama var AK Parti'den önemli bir isimden. Bu açıklamayı paylaşacağım şimdi sizlerle. Genel Yayın Yönetmenimiz Bülent Bey'le beraber değerlendireceğiz. Satır aralarında emeklilere ne geliyor? Emeklilere bir reform mu geliyor ki bir reform geleceğini söyledi AK Partili yetkili isim. Bunları aktaracağım şimdi sizlere ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar bu videoda mutlaka. Çünkü o kadar çok şey konuşuluyor ki emeklilerle ilgili. Refah payı mı, seyyanen mi, reform ne olacak, yaş büyütülecek mi, işte geriye mi çekilecek? Birçok konu var şu anda, ortalık karışık. Ama AK Parti içerisinde de ortalık karışık. Bütün detayları aktaracağız. Kanalımızı abone olarak ve bildirimlerinizi açarak takip etmenizi öneririm. Aynı zamanda lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu da son derece önemli. Şimdi AK Partili Nihat Zeybekçi'den geldi açıklama ve Nihat Zeybekçi'nin yaptığı açıklama oldukça ses getirdi ve gündem oldu. Bu açıklamanın detaylarını paylaşayım. Önce bir röportaj verdi Ekonomim.
Şebnemciğim, ben hemen burada videonun başında araya gireyim. Yani röportajın kendisinin ses vermesinden ziyade AK Parti'deki fikir ayrılıklarını hep konuşuyoruz kaç gündür yayınlarımızda. Bu onların ispatı bir röportaj. Hele ki Mehmet Şimşek'in ekonomi politikalarına yönelik, enflasyona yönelik yaptığı hamlelerin, özellikle faiz politikasına yönelik yaptığı hamlelerin yanlışlığını anlatan çok enteresan bir röportaj olmuş. Resmen AK Parti'de iki ayrı görüş şu anda, hatta Mehmet Şimşek'in yaptıklarının yanlış olduğunu anlatan çok net bir röportaj vermiş Zeybekçi.
Evet.
O yüzden bu çok önemli bir röportaj bence, önemli bir açıklama. Dikkatle izleyin. Dikkatle izleyin. Şimdi detayları da vereceğiz. Ben de çeşitli detaylar aktaracağım size.
Evet, bir süredir zaten yayınlarımızda AK Parti içerisinde kaynamalar olduğunu, özellikle bu konuda kaynamalar olduğunu iletmiştik sizlere. Şimdi hemen hızlıca paylaşayım Nihat Zeybekçi'nin röportajını, Ekonomim sitesine verdiği röportaj arkadaşlar bu. Hemen hızlıca aktarıyorum. Soruyor gazeteci arkadaşlar. Diyorlar ki Eylül ayı enflasyonu yüksek çıktı. Faiz indirimine alan kalmadığı yönünde görüşler var. Bu konuda nasıl değerlendirirsiniz bu konuyu? Yüksek faizin maliyetler üzerinde büyük bir etkisi var diyor. Üretimde ciddi bir maliyettir. Finans giderleri. Orada bence çok hızlı bir şekilde arz arttırılmalı. Uzun süre yüksek faizi sürdürülebilecek noktada değiliz.
Reel sektöre, üretime, maliyetlere baktığım zaman artık burada bir rahatlamanın olması gerektiği görünüyor. Ben değil, reel sektör, gerçek hayat istiyor. Yüksek faiz nedeniyle 2024 yılbaşında 100 bin dolar, yıl sonunda 125 bin dolar oldu. Bu Türkiye'nin damarlarından çekilen kandır. Bakın çok önemli. Bu Türkiye'nin damarlarından çekilen kandır. Hazinenin, devletin filan değil, işçinin, emeklinin, memurun, sanayicinin, esnafın, üreticinin, tarımın, çiftçinin, herkesin damarlarından çekilen kandır. Tahminlerimize göre bunun rakamı 200 milyar doların üzerindedir. Benim bunu kaldıracak halim, tahammülüm yok artık. Türkiye'nin enflasyonla mücadelede enflasyonun sebebi talep yüksekliğindendir bölümünden arz eksikliği bölümüne çok hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Gerekirse gümrük vergileri yeniden gözden geçirilmeli diyor. Hakikaten de çok önemli, çok çarpıcı, çok dikkat çekici ve Mehmet Şimşek'e yönelik çok ağır eleştiriler içeren cümleler bunlar. Bu kanı kim çekiyor? Emeklinin, işçinin, esnafın, çiftçinin damarlarından kanı çeken kim? Bu arz talep enflasyonunu, politikasını sürdüren kim? Mehmet Şimşek. Evet.
Evet. Şimdi ekonomimden Canan Sakarya ve Besli Karalar yapmış. Bunu da belirtelim röportajı. Şimdi bakın burada enflasyonla ilgili de sorular var. Şimdi biz bütün röportajı tabii burada veremeyiz ama bizimle ilgili olan konuları özetleyecek olursak bir enflasyonla ilgili soru sorulmuş. Yani en önemli gündemin sorunlarından biri diye ilginçtir. Zeybekçi enflasyonun tanımını anlatıyor. Bir öğrenciye anlatır gibi bu röportajında. Ve enflasyonun kendilerine ne kadar yanlış politikalarla zarar verdiğini anlatan bir takım cümleler kullanıyor. Ve Mehmet Şimşek'in uyguladığı politikanın yanlışlığını ifade eden tanımlar var burada. Yani diyor ki arz eksikliğine yönelmemiz lazım diyor. Yani arzı arttırmak, malı arttırmak, üretimi arttırmakla ilgili önlemlerimiz ve tedbirleriniz olmalıdır diyor.
Yani milletin para harcamasını engellemeye çalışmak yerine üretime geçmeniz lazım diyor Mehmet Şimşek aslında.
Kesinlikle, kesinlikle ve yani üretimin önemini çok fazla irdeliyor ve röportajında öne çıkarıyor. Üretimle beraber şunu özellikle belirteyim. Bu arada sizler de düşüncelerinizi lütfen yazın yorumlarda ve yayını lütfen beğen tuşuna basarak izleyin ki daha fazla kişiye ses olalım, duyuralım yayınımızı. Şöyle devam edeyim.
Zeybekçi şunu özetliyor. Yani enflasyonu düşürmek için yani temel böyle gösterişli geçici çözümler yerine, yani işte bu uygulanan faiz politikası gibi tedbirler yerine üretimi arttıran, mesela bir konut projesinden bahsediyor şimdi ki Cumhurbaşkanı da bunun duyurusunu yaptı. 500 bin konut projeleri var. Şu an onu başlatıyorlar. Bununla beraber gıdaya yönelik projelerini anlatıyor ve bunların çok fazla ön plana çıkması gerektiğini, yani arzı güçlendiren, vatandaşın geçim noktasında sıkıntı çektiği noktaları güçlendiren tedbirlere yönelinmeliydi diyor.
Evet, yani bunu
Yani şu bugüne kadar ne oldu? Yapılan her şey yandı, bitti, kül oldu mu yani?
öyle gibi görünüyor. Çünkü bugüne
Yani sizce de öyle mi?
kadar yapmış olduğu Mehmet Şimşek'in bütün politikaların aslında yanlış olduğunu ve sonuç vermediğini bakın AK Parti içerisinden çok önemli bir isim Nihat Zeybekçi söylüyor. Diyor ki ikinci ayak yani üretim ayağı biraz eksik ya da yavaş kaldı diyebilir miyiz diye soruyor gazeteciler. Sonuçlar, rakamlar öyle söylüyor diyor Nihat Zeybekçi. Yani çok hızlı bir şekilde önlem alıp sonuç alabileceğimiz bir sahada biraz elimiz yavaş oldu diyor Nihat Zeybekçi.
Evet,
Emeklilerle ve emeklilik sistemiyle ilgili çok önemli açıklamaları var. Şimdi onu da birazdan getireceğiz ekrana. Reform konusunu ne dedi bununla ilgili? Bunu da aktaracağım. Buyurun Bülent Bey.
Şimdi burada emeklilik sistemini başka bir videomuzda işleriz. Onunla da ilgili çok önemli evet açıklamaları oldu ama asıl emeklileri ilgilendiren konu emeklilerin 2026'da ekonomik reformlarla karşılaşacağı konusu. Yani Zeybekçi, Cumhurbaşkanı'nın da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışında anlattığı 2026 ekonomide reform yılı olacaktır açıklamasını burada daha geniş olarak ele almış Zeybekçi ve diyor ki 20 küsür sivil toplum kuruluşuyla görüşmüşler. Her birinin bütün taleplerini, arzlarını, şikayetlerini dinlemişler ve bütün 3000 sayfalık bir rapor dökmüşler, rapor çıkarmışlar.
Hı hı.
Yani vatandaşın bütün ekonomik anlamdaki sorunlarına yönelik de, diğer konularla ilgili sorunlarına yönelik de raporu hazırlamışlar ve 2026 yılında bütün bu reformlarla ilgili yani 30 sivil toplum kuruluşuyla yapılan görüşmelerin neticesinde hazırlanan reformlarla ilgili çalışma yılı olacak diyor. Yani Zeybekçi de yine 2026'yı işaret ediyor. Yani 2026'da ki bakan da çalışmaları yaptığını söyledi. Çalışma Bakanı da emeklilere yönelik çalışmaların olduğunu söyledi. Görülüyor ki 2026 yılında Zeybekçi'nin de açıklamalarını birleştirdiğimizde emekliye ekonomik anlamda genel olarak da vatandaşa ciddi anlamda bir reformlar zinciri geliyor.
Evet, emeklilerle ilgili bir reform yapılmasını söylerken Nihat Zeybekçi şunu da dile getiriyor. Bugün aslında en çok tartışılan ve gündem olan konuydu bu emeklilik sistemiyle ilgili reformlar yapılacağını dile getirirken aynı zamanda emeklilik yaşının da çok düşük olduğunu ifade etti Nihat Zeybekçi. Bu konuda gelecek nesillere ihanet edebilecek kadar iddialı bir söz söyleyebiliriz diyor. Emeklilik yaşı ile ilgili bir düzenleme orada yok ama yapılmalı mı? Evet, kesinlikle yapılmalı ve bir daha dokunulmamalı diyor. Siyaset ne zaman aciz ve kabiliyetsiz hale geldiğinde bizim oraların tabiriyle yörük sürüsünden adak vermeye başlamamalı. Aslına bakarsanız Nihat Zeybekçi'nin bu emeklilik yaşıyla ilgili sanıyorum biraz böyle bir eksik bilgisi var. Türkiye'de şu anda 58-60 yaş zaten emeklilik yaşı ve bunu 65'e çekmeye çalışıyor ve kademeli olarak da zaten 65'e ulaşıyor şu anda emeklilik yaşı. 65'ten daha fazla ne olabilir? Aslında Türkiye'de emeklilik yaşı çok yüksek, çok düşük değil. Bunu da aslında hatırlatmak gerekiyor.
Evet, ama net olarak emeklilik yaşı çok düşük diyor Zeybekçi röportajında.
Evet diyor ama değil aslında.
Bu konu da daha çok tartışılacak da bir konudur. Geçtiğimiz senelerde de bu konu gündeme geldi ama geri çekildi. Şimdi bu konuyu daha detaylı bir şekilde yine diğer videolarımızda da izleyeceğiz.
Değerlendireceğiz.
Lütfen siz de yorumlara yazın ne düşündüğünüzü, gerek emeklilik yaşıyla ilgili olsun, gerekse bir reform bekliyor musunuz gerçekten emekliyi etkileyecek, vatandaşın cebine yansıyacak olumlu reformlar bekliyor musunuz? Bunları yorumlarda yazın lütfen.
Evet, Nihat Zeybekçi'nin önemli açıklamaları böyle. Dediğimiz gibi bundan böyle artık emeklilerle ilgili AK Parti içerisinden çok daha fazla açıklama gelmeye başlayacak. Biz de bu açıklamaları sıcağı sıcağına sizinle paylaşacağız ve değerlendireceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak ve lütfen bildirimlerinizi açarak takip edin. Yine yayını beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.